İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon, Arçelik dört K altmış beş inç televizyon veya Arçelik dokuz kilogram kurutma makinesinden biri hediye. Ya da isterseniz anında yüzde on indirim.
Her ev güzel istikballe.
İstikbal sunar.
Herkese merhaba. İstikbal Mobilya'nın sunduğu ikili değişikliğin Dünya Şampiyonası final bölümüyle karşınızdayız. Gönül tabii ki daha coşkulu bir açılış yapmak isterdi. Filenin Sultanları İtalya karşısında kıran kırana bir mücadele. beş sete giden maç, ancak final setinde İtalya'ya engel olamadık ve üç iki mağlubiyetle Dünya Şampiyonası'nı ikincilikle gümüş madalyayla tamamladık. Kariyerimizdeki Türkiye milli takım tarihindeki en iyi derece oldu bu dünya şampiyonları özelinde. Artık dünya ikinciliğimiz de var Filenin Sultanları'nın eşsiz koleksiyonunun içinde. Biz de bu mücadeleyi sevgili Ece Tan'la birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Ece, e, senin tabii ilk böyle büyük mağlubiyet yayının, kötü mağlubiyet yayının. Benim biraz e, derim kalınlaştı on on iki yıldır. Çok böyle hayal kırıklığı, üzüncü, üzücü yayınlar da yaptık.
İlk yayını hatırlıyor musun sen de?
İlkini hatırlıyorum, iki bin on sekiz Final Four finali Fenerbahçe Real Madrid maçının arkasından e, yaptık. Bir sene sonra Efes'te yine finalde C S K'ya kaybetmişti. Üst üste iki tane yaptık. E, zor oluyor ama insan alışıyor. E, biraz maç sonu röportajlarına baktım. Oyuncular gayet gururlu, özellikle yaptıkları işin ne kadar büyük olduğunun farkındalar ikinciliğe rağmen. E, ama e, tabii ki elimize kadar geldi. Yani kötü oynayıp bugün üç bir, mesela olimpiyatlardaki İtalya maçı yakın bir maçtı ama hani İtalya net üstündü.
Evet.
Çok böyle ahvah edilen bir maç olmamıştı. Ya da e, bronz maçında Brezilya karşısında da yine üstün olan taraf Brezilya'ydı. Ama bu şekilde e, kaybediyor olmak e, acının e, şeyini biraz etkisini arttırıyor. Cidden e, daha çok hak ettik hak etmedik işine girmeyeceğim. Sonuçta İtalya'da Brezilya gibi sert bir maçtan çıktı. Sonuna kadar e, direndiler. Final setinde e, farklı bir karakter ortaya koydular ama biz hücumda iyi olan taraftık, blokta iyi olan taraftık.
Ben kesinlikle hak ettiğimizi düşünüyorum.
Kazandığımız setleri çok rahat kazandık ama aho işte aho, aho üçüncü set. Egonu bugün belki çok günde değildi genel olarak ama o üçüncü sette on üç sayı aldı tek başına. Zaten yirmi altı sayı aldı İtalya.
Evet, uyandı bir anda.
Ee, evet orada o üçüncü seti bir daha ben tekrarını izleyebileceğimi düşünmüyorum mesela. Ee, sen neler söylersin Ece?
Ya ben Çok üzgünüm öncelikle. Ya, üzgün olmanın dışında biraz sinirliyim de aynı zamanda. Çünkü bence kesinlikle hak ediyorduk. Elimizdeki maçı kendimiz armağan ettiğimizi düşünüyorum. Ee, evet, ilk sete iyi bir başlangıç yapamadık. Çünkü biz ilk setin bir gazabına uğruyoruz her maçta.
Evet.
Ee, ama ondan sonra çok iyi bir şekilde toparlanıp maçı lehimize çevirebiliyoruz. Ee, keşke demeyi sevmeyen biriyim. O yüzden hani keşke şurada şöyle olsaydı, böyle olmasaydı gibi cümleler kurmayacağım. Ya üçüncülük daha iyi, şöyle daha iyi. En azından birini bu maç özelinde konuşmuyorum.
Bugünden bakınca öyle ama bir hafta, on gün, bir yıl sonra bakınca bence...
Kesinlikle bu maç özelinde konuşmuyorum. Çünkü hani, e, üçüncülük, dördüncülük maçına çıkıyorsun ve birini yendiğin takdirde hani üçüncülük madalyasını boynuna asıyorsun. Ama kaybettiğin takdirde de ikincilik ünvanına sahip oluyorsun.
Evet, bugün öyle gördün hatta Brezilyalıların nasıl sevindiğini, adeta turnuva şampiyonu olmuşçasına bir sevinç. Onlar da bence İtalya'yı yenmeyi, yani söz konusu hak etmekse maçın kazananı olması gereken taraf bence yarı finalde de Brezilya'ydı.
Brezilya.
İtalya üst üste iki maçta da yine hak etmediği demeyeceğim ama daha iyi olan takım değil de daha tecrübeli, buralarda daha artık e, sert durabilen, daha e, bu maçların ağırlığını kaldırabilen takım sanki e, kazandı. Ama ya şu bugünden dediğinde haklısın da bir, bir yıl sonra dönüp baktığında ya dünya ikinciliği üçüncülüğünden her zaman daha üst bir mertebede yani. Hani bunu buna ben de katılıyorum. Sporcuların da birçoğu bunu söylüyor bu arada. Seni destekler nitelikte konuşuyorlar.
Hı hı.
Röportaj yapınca da ya bronz maçı kazanıp bitirmek turnuvayı her zaman kaybedip bitirmekten daha iyi diyorlar. Ee, ama biz kendi rekorumuzu egale ettik. Yani kendi rekorumuzu kırdık. En iyi derecemizi aldık dünya şampiyonlarında.
Ya çünkü resmen İtalya'ya bir, yani aldığımız setleri açık ara aldık. İtalya'yı resmen sahadan sildik, attık. Yani hiçbir şekilde çözüm üretemediler. Ben Orro'yu ilk defa mesela böyle kötü bir performansla izledim.
Yani o ikinci set, dördüncü set. Hakikaten İtalya'yı bu duruma düşürmek çok çok zor işler yani.
Evet. Ee, onun dışında keza De Gennaro da bence en iyi maçını çıkarmadı. Ee, sadece hani bu ma- bu maç e, baz alınsaydı Dream Team'i hak eden kesinlikle Gizem Örge'ydi. Çünkü çok iyi defans yaptı. E, manşetimizde evet hani yer yer hatalarımız oldu ama bir şekilde yine e, direncimizi kaybetmedik. E, bilmiyorum, çok duygusal bir maç ya. Ben bir, çok <laughs> duygu yoğunluğu yaşıyorum.
Ya
Kızları düşünemiyorum çünkü ben de hani sahada e, ağlayarak bilmiyorum görünmek istemezdim. Soyunma odasında, yani kendimi tutup soyunma odasında ağlamayı tercih ediyorum. Ee, birkaç arkadaşım da aynı şekilde böyle bir karaktere sahip.
E, o yüzden belki hani yansıtmamış olabilirler.
beş sette kaybın böyle bir sıkıntısı var ama işte bu tarz maçlarda artık nüanslar belirleyici oluyor. İki çok iyi takım. Ee, kaybı da acı oluyor. Coşkusu daha büyük oluyor tabii.
Evet.
Ee, o yüzden e, anlıyorum. Sen bir sporcu olarak, hala aktif bu sporu yapan biri olarak e, benim gibi spora <laughs> uzun yıllar ara vermiş birinden daha taze anılarım vardır muhakkak ama yani şu dediğim gibi ya şunu gösterdik yani şu an dünyanın en iyi takımı, e, belki gelecekte işte bazı takımlar hatırlandığında işte doksanlar Küba'sı, işte iki binler Rusya'sı, Çin'i, Brezilya'sı, işte Amerika'sı oranın yanına koyulacak kalitede bir takım İtalya. Ve biz o İtalya'dan hiç aşağı kalır yanımız olmadığını gösterdik ve hatta birçok noktada onlardan daha e, güçlü, iyi yanlarımız olduğunu gösterdik.
Evet.
Yani bu bizim voleybolumuzun seviyesi hakkında bütün dünyaya bir kez daha net bir mesaj verdi.
Evet, o büyüklüğümüzü, e, korkulu bir rakip olduğumuzu dünya voleyboluna tekrardan kanıtladık.
Ee, aynen iki bin yirmi üçteki Avrupa Şampiyonluğu'nun, e, V N L şampiyonluğunun, olimpiyat vizesi almanın, olimpiyattaki dördüncülüğün bir tesadüf olmadığını, e, burada böyle gelip geçici olmayacağımızı, sürekli buralarda olacağımızı çok net ispatladık. Bence bir kere bunun gururu çok önemli. Yani İtalya gibi bir takımı o iki sette, ikinci ve dördüncü setlerde bu durumlara düşürebilmek hakikaten yani çok, çok, biz çok kolay gösterdik. Müthiş servis attık. Müthiş blok defans kurgumuz vardı. Müthiş savunduk. Hücumda inanılmaz yüzdeli oynadık orada. yüz beş sayı almışız. yüz beş doksan sekiz İtalya yani.
Evet.
Hani, ee, ama e, o açıdan bakınca evet.
Onlar da bir şoka uğradı zaten. Yani ne oluyor bir böyle bir afalladılar.
Ama işte o dördüncü set, üçüncü set Egonu'yu biraz daha belki etkisini azaltabilseydik. Ego'nun da orada oynayacağı tuttu. E orada da tam seti bitirmedi yani Egonu. Yine bir iki üç pozisyonu değiştiler Antropova'yla.
Antropova'yla.
Bir de final setinde de bu İtalya'nın en güçlü yanı hep konuştuk yani Egonu Antropova değişikliğinin e, Egonu biraz düştüğünde Antropova'nın orayı nasıl doldurduğunu e, tek başına. Ya bugün yarı finaldeki dört takımdan birini Japonya'ya koy mesela. Bir tane oyuncu devşirsin Japonya, Antropova'yı koy. Ne bileyim çaprazsız Brezilya'ya koy. Çapraz sorunu yaşayan Brezilya'ya koy Antropova'yı. Bence bu turnuva şampiyonu Brezilya olurdu yani. Olmaz diyemiyorum açıkçası. Yani
Evet, pasör çaprazı çok etki ediyor.
e, böyle bir lükse sahipler. <clears throat> Ee, dediğim gibi yani biz yerimizi şey yaptık. Hep diyorduk ya geçen V N L, geçen olimpiyat tam bir mücadele eksikliği mi vesaire. Ya onu en azından o soru işaretlerini giderdiğimiz bir turnuva oldu. Yani Dani de iyi bir turnuva geçirdi. Yani Dani şimdi işte ya garip garip bir sürü şeyler yazıyor işte. İtalya'ya şöyle yapıyor. Ya bunlara Deli saçması şeyler yani. Yani bir, bir antrenör kenarda nasıl sevindiğini falan görüyorsunuz. Yani bu adam İtalya'yı yendi yani iki yıl önce Avrupa Şampiyonası yarı finalinde yani.
Ya her zaman iyiyken iyi.
Hani, e, bir de yedinci defa <laughs> De Gennaro'ya kaybediyor bu arada bir finalde.
Evet.
E, onu da bugün en kırmaya yaklaştığı maçlardan biriydi. Bilmiyorum, ona da çok katılmıyorum. Yani eksiklikler var, hata diyebilecek belki şeyler var oyun akışında.
Ben de katılmıyorum.
Şunu şöyle yapsaydık diyebileceğimiz ama e,
Ya kızların hatası olduğu kadar koçun da olabilir yani.
tabii.
Sonuçta bu da çok normal ve sporun doğasında olan bir e, durum.
Aynen.
Yani ben sadece Eda Erdem'e hani değinmek istiyorum. Gerçekten Eda Erdem'i durdurabilecek biri bence dünyaya gelmedi. Yani helal olsun.
Bir, bir kere oldu.
Gerçekten helal olsun. Çok hak etti. E, Dream Team'i hatta belki de en çok hak eden oyuncu Eda Erdem'di ki sonradan dahil olmasına rağmen bütün turnuvayı da e, oynasaydı eğer kadro, hani a- ilk altıda bulunsaydı e, çok daha hani sayılara imza atardı ama yetti zaten yani.
Evet, ilk iki maçta da oynamadı. Evet ya, ilk iki maçta oynasaydı M V P şeyinde de ciddi ciddi adı geçerdi.
Evet.
Yani konuştuk bu altıncı programımız şampiyona boyunca. Hatta şampiyon öncesi çektiğimiz programı da katarsak yedinci programımız. Ee, Eda için de bu formül biraz geç de olsa sanki bulundu. Yani yazın Eda'yı tamamen Nadas'a bırakmak, <laughs> dinlendirmek ve büyük şampiyonlarda, Avrupa Şampiyonası'nda, Dünya Şampiyonası'nda, Olimpiyatta kullanmak. Fenerbahçe'nin de ben bu sezon Eda kullanımında ki onların da aslında geniş bir orta rotasyonu, Korneluk geldi, Aslı e, var, işte Yuan konuşuluyor.
Daha sonradan Yuan
E, Fenerbahçe'nin de biraz sanki Eda'yı daha kritik maçlarda, işte ligdeki e, büyük maçlarda, Avrupa'daki kritik maçlarda oynayacak bir planlamaya gidilir diye düşünüyorum. Çok e, Dani'nin eleştirildiği birkaç nokta dikkatimi çeken, onları sorayım. Birincisi biraz e, yorulan Ebrar'ın e, defansta en azından Hande ile değiştirilmesi noktasında biraz e, geç kaldığını, buna neden başvurulduğunu anlamadığını söyleyenler oldu.
dördüncü set özellikle.
E, sen neler söylersin bu? E, katılıyor musun bu eleştirilere?
Ee, katılıyorum. Dördüncü sette ben unuttuğunu düşünüyorum ya da bilmiyorum oyunun heyecanına mı takılı kaldı da unuttu. E, çünkü bir önceki setlerde bu hamleyi gördük ve yerinde olduğunu da gördük.
Evet.
E, yine Hande'nin çok değerli, evet, evet.
Ya Çin maçının da ne kadar iş, şey, Japonya maçında da ne kadar Hande'nin arkayı toparladığını gördüm.
Bir dokunuş bütün maçı gidişatını etkileyebiliyor çünkü. Ee, bu maçta da onu gördük. Kaçıncı sette onu hatırlamıyorum tam olarak ama Hande'nin yine çok değerli e, defansları, yerinde defansları ve ardından e, hücumda e, öldürdüğümüz toplar var. Yani örnekleri var yani onu gördük. E, dördüncü sette evet unuttu. Sokabilir miydi? Sokabilirdi kesinlikle. Ama Ebrar da büyük bir moral düşüşlüğü yaşamıştı. Belki hani o yüzden de çıkarmamış olabilir. İyice demoralize olmasın diye. Hani oyunda kalması açısından. E, kopmaması.
Yani savunmada çıkıp hücumda girme noktasında ben çok demoralize olacağını düşünmüyorum. Bunu anlay-, yani bunun altındaki yatan mantığı anlayabilecek kalibrede ve oyun zekasına sahip bir oyuncu Ebrar. Ee, biraz sanki o noktalarda, e, eksik kalındı gibi.
Evet, yani hani bir nefeslenebilirdi, soluklanabilirdi ama bilmiyorum sanki e, beden dilinden bir hani bir şey yapmam lazım, çözüm üretmem lazım gibi bir e, izlenim veriyordu.
Hı hı.
E, bir çözüm arayışındaydı ve e, sanki ona yardımcı olunmuyormuş gibi de bence biraz hissettirdi ki öyle bir durumda söz konusu değildi. Çünkü biz bu turnuva özellikle e, o takım ruhunu çok iyi bir şekilde yansıttık.
Evet.
Çokça kez zaten iki bin yirmi üç yazını tekrardan yaşıyoruz dedik. E, bilmiyorum ya. <laughs> Yani bu arada yani çoğu kişi de millilerimizin buraya kadar gelebileceğini düşünmüyordu. Hatta şöyle bakılıyordu.
Yani V N L bittiğinde bayağı karamsar bir tablo vardı açıkçası.
Evet, hem öyle hem, e, Dünya Şampiyonası'nda grup maçlarından sonra ya işler yolunda gitmez ya, hani finale kadar kalamayız ya da çeyrek finali bile göremeyiz gibi bir, e, algı vardı. Ben kızları özellikle bundan <laughs> dolayı tebrik etmek istiyorum. Çok iyi bir cevap verdiklerini düşünüyorum bu konuda. Biz bir gün bile mesela ümidimizi hiçbir zaman yitirmedik. E, güvendik. Biz diyoruz ama hani bizden bahsetmiyorum. Çoğu konuşuyorum.
Hı hı.
E, destekleyen herkesin enerjisine, e, gerçekten helal olsun diyorum.
Evet, o konuda da kızların bence içi rahat hakikaten, e, çok net bir turnuva performansı ortaya koydular.
Evet.
Herkes gününde olmayan arkadaşının, e, açığını kapatmak için ekstra bir çaba sergiledi, sarf etti. Bir anonsumuz var değerli sponsorumuz İstikbal Mobilya. İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlarda alışverişlerde iPhone, Arçelik dokuz kilogram kurutma makinesi, altmış dört inç Arçelik dört K televizyon, Arçelik kahve makinesi, Omen saç şekillendirme seti veya gümüş suyu halı hediyelerinden birini seçebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için istikbal nokta com nokta tr'yi ziyaret edin diyoruz. Ee, Vargas'ı konuşalım. Biraz düşük yüzdeyle başladı ama giderek yükseldi. Servislerde çok etkili oldu. dört ace'i var. Çok kritik yerlerde gelen ace'ler var.
En kritik yerde.
Ace olmasa da İtalya savunmasını çok zorlayan servisleri var. Ee, bugün neden dünyanın en büyük çaprazlarından biri olduğunu biraz kanıtlayan bir performansı vardı Mile'nin de. Neler söylersin?
Ee, Dünya şampiyonu <laughs> Dünya şampiyonasından beri evet Yaprak istikrarlı gidiyor demiştik ama e, Vargas'ın da bence bu istikrarlı e, hücum yükünü e, es geçmemeliyiz diye düşünüyorum.
Sayı kraliçesi de oldu bu arada turnuvanın.
Yani çünkü her baba yiğidin <laughs> harcı değildir gerçekten en kritik yerde üst üste ace'ler alıp da oyunu bozabilmek. O da bence şu an çok mutludur. Çünkü evet iyi bir başlangıç yapmamıştı V N L'de. Hatta kenarda ilk defa ağladığına şahit olduğumuz zamanlar da oldu. Yani bu psikolojiden evet haklısın.
Fenerbahçe'de sezonu çok iyi bitirmedi.
Ee, yani kulüp sezonundan o şekilde bir mentalli, mentalle ayrılıp ve bu şekilde bir mentale ulaşması hakikaten takdir edilesi. Ee, bakalım yani şimdi sezonda neler yapacak, ben onu da merak ediyorum. Öncelikle kupa voley maçlarıyla başlayacağız. Ondan sonra normal, e, Sultanlar Ligi fikstürü başlangıç yapacak. Ee, servis ritmimiz bence bugün yine bütün oyuncularımızın iyiydi. İlkinin de aynı şekilde. Zehra'nın zaten müthiş bir grafiği var. Ee, böyle söyleyebilirim servis hakkında.
Yani çok bireysel performansları da bu maçta rakamlar, istatistikler hani biraz daha duyguların, hislerin ağır bastığı bir konuşma oluyor cidden.
Evet.
Ya iyi taraflarından bahsettik ama kötü tarafı tabii bu şekilde avuçlarımızda olan bize kadar gelmiş. beşinci sete de iki defa iki sayılık farkı yakaladık. iki sıfırla başladık. Sonra yanılmıyorsam bir altı dörtte.
Altı.
Oradan hatta bir kere daha bize avantaj topu geldi. Ee, ama voleybol biraz bu anların oyunu. Bazen çıkan bir top size bir set olarak geri e, dönebiliyor. Ama çok keyifli bir e, turnuvaydı. E, Vargas turnuvanın sayı kraliçesi oldu. En çok sayı alan ismi oldu. Olimpiyatlardan sonra bu şampiyonayı da e, bu alanda lider olarak zirvede tamamladı. Orro M V P oldu. E, yani İtalya, dediğim gibi İtalya zaten V N L'deki ya da geçen olimpiyattaki şeyinde değildi bence bu turnuvada. O keskinlikte değildi. Tabii biraz daha dar bir smaçör rotasyonda oynadılar ki Velasco'yu ben olimpiyatta bu kadar sevinirken görmedim. Bu maçın sonunda çok ekstra bir sevindi Velasco'da. O da belli ki biraz daha bu zorluklara rağmen gelen şampiyonluğun duygusal bir etkisini yaşıyor gibi. Sen İtalya'yı nasıl değerlendiriyorsun? Genel olarak yavaş yavaş da kapatırız.
Ee, yani bench rotasyonumuz bizim daha kuvvetli kesinlikle. Çünkü Velasco genelde Nervini ile Giovannini'yi değiştiriyor. Bir de Antropova ve Egonu. Diğer oyuncuların, e, yüzüne bakmıyor diyebilirim tabiri <laughs> caizse. Ne zaman sıkışsak illaki, e, birinin bir katkısı muhakkak oluyor. Yani bir katkı vermeden oyundan ayrılan bir oyuncumuz yok. Aslı Kalıcı daha fazla izleyebilir miydik? İzleyebilirdik.
Peki Örge de iyi bir turnuva geçirdi. O da kulüp sezonunu biraz e, formsuz ve Fenerbahçeli oyuncular genel olarak beklentilerin altında kaldıkları için keyifsiz kapatmışlardı.
Evet.
Ama milli takımda da yavaş yavaş, yani V N L'in başındaki Gizem Örge ile bugünkü maçtaki Örge arasında da dağlar kadar fark var. Bizim bildiğimiz, özlediğimiz o Savunma Bakanı mottosunu taktığımız Gizem Örge gibiydi. Ee, milli sezonu tamamladık acısıyla, tatlısıyla. Ee,
Çok zor bir milli takım sezonuydu yani. Çok sakatlıklarla mücadele etti kızlar.
ama evet. Etti ama neyse ki Dünya Şampiyonası'nda bunlar bize uğramadı. Belli ki bazı e, derslerin alındığını, bazı bu konuda önlemlerin alındığını gördük. E, V N L'den sonra acebalarla geldiğimiz e, Dünya Şampiyonası'nda e, ben staff'ın da iyi bir iş çıkardığını düşünüyorum. Yani şimdi Santarelli'yi olayın sıcaklığı eleştirilen de olacaktır muhakkak. Bu işin bir parçası. E, ama baktığımda yani aldığı takımla birlikte bir Avrupa şampiyonluğu, bir V N L şampiyonluğu, namağlup bir olimpiyat vizesi. Ee, orada da yine kupayla bitmişti o olimpiyat elemelerinin sonu.
Hı hı.
E, bir olimpiyat dördüncülüğü, tarihimizin en iyi derecesi, madalya kıl payı kaçtı. Bir dünya ikinciliği. Yani hani e, hiç fena değil açıkçası. O yüzden e, bu konuda biraz e, Santarelli ve ekibini de eleştirirken bunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Evet. Bulunduruyor.
Var mı başka ekleyeceğim bir şey sevgili Ece?
Yani hüzünlüyüm.
Zor oldu senin için ama öğrendin.
Ben de hemen
Umuyoruz ki bir daha bir kayıp yayını yapmak zorunda kalmasın.
<chuckles> umarım
Hep zaferleri burada konuşuyor oluruz.
e, yayından sonra zaten hemen arkadaşımı arayıp e, konuşmayı düşünüyorum.
Peki o konuşmanın detaylarını bir dahaki programımızda açıklar mısın?
<chuckles>
<laughs> Peki.
Onun da çünkü ruh halini merak ediyorum şu anda.
Ee, çok büyük bir iş yaptılar gerçekten. Bizi gururlandırdılar. Ee, inanıyoruz ki e, başarısının, bu başarıların devamı da gelecek. Kulüp takımı bir ay sonra başlıyor kulüp sezonu. E, kaos e, başlıyor.
<chuckles>
E, ki milli takımları dönemlerimizde sosyal medyada en azından hep kaotik geçiyor. E, gençlerin hevesi, heyecanı, memnuniyetsizliği. Yani biz Türkiye'de her şeyi ucunda yaşadığımız için sevinci de çok uçlarda yaşıyoruz.
Ben maç
Eleştirel dozu da çok uçlarda yaşıyoruz.
maç maç kaybedince ben Twitter'a girmiyorum asla. Çünkü iyiyken iyi, kötüyken de rezil.
Twitter'da hala Twitter dediğin için seni tebrik ediyorum.
<chuckles> X.
Ben de asla X demiyorum. Ee, peki. E, keyifli bir dünya şampiyonası yolculuğuydu. Gönül burada altın madalyayla bitmesini isterdi. Ancak e, sultanlarımız e, İtalya'dan e, hiçbir aşağı kalır yanları olmadığını çok net bir şekilde e, ispat ettiler. E, bu da bize umuyoruz ki ileride kazanılacak zaferler için önemli e, dersler e, vermiştir bu maç. Çünkü kaybetmeden de büyüyemiyorsunuz, kazanamıyorsunuz. Şampiyona boyunca bizlerle oldunuz. Milli sezonu kapattık. Kulüp sezonu artık kapıda. E, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Evet, teşekkür ederim.
İstikbal Mobilya'ya da tekrardan sponsorluğu için teşekkür ediyoruz. İstikbal'in sunduğu ikili değişikliğin sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
İstikbal sundu.